Kendi yalnızlığında kaybolurmuş insan. Çekip gitmek istermiş uzaklara. Sırf kendini bulmak için. Ama ne yazık, kaçıp gittiği, göçüp gittiği yerlerde bir türlü ne kendine rast gelebilmiş ne de kendine benzeyen birine. İnsan uzaklaşmak istiyor kendinden ve dünyada yaşayan bütün herkesten. İnsan elinin değmediği bir yerlere gitmek istiyor. Kimisi huzuru sahillerde arıyor, kimisi dağda, taşta, çayırda, çimende. Ama ne yazık, hiç kimse bu huzuru ne sahilde bulabiliyor, ne dağda, ne taşta. İnsan kaçıp gitse de herkesten, her şeyden, ne yazık ki kafasının içindekilerden bir türlü kurtulamıyor. Nereye gitse hep gözü önünde canlanıyor. Onca hayal, onca yaşanmışlık. Bırakamıyor, bırakıp gidemiyor hiçbir şeyi ve hiç kimseyi. Çaresizce oturup ağlamakla yetiniyor. Sesini hiç kimse duymuyor. Ah, ah biri duysa, biri duysa da elinden tutsa. Şu dünyaya edeceği o kadar çok şey var ki sadece bir kişiyi bekliyor. Ya kendinden olacak ya da kendine benzeyen biri olacak. İnsan hep bir ümit içinde yaşıyor. Ki ümidimiz olmasa ne yaşanmışlık olurdu ne de yaşanacak güzel günler başımızın üstüne doğacak olurdu. Hep bekliyoruz bir şeyleri, bir şeylerin gelip bizi bulmasını bekliyoruz. Ama biz o şeylere gitmeye gerçekten çok ama çok korkuyoruz. Niyet ediyoruz fakat sadece orada kalıyor. Çıkıp bir adım atamıyoruz. Çünkü bizler açık söylemek gerekirse her şeyden ve herkesten çok korkuyoruz. Oysa insan bu dönemde kendine güvenini bile kaybetmiş durumda. Herkese güvenmek şöyle dursun, insan kendine bile güvenemez olmuş artık. Yapacağı en ufak bir işten dahi şüphe duymaya başladı. Ve insanlar gün geçtikçe yalnızlaşmaya başladı. Yalnızlığı tetikleyen etkenlerden biri de muhakkak ki içimizde beslediğimiz sevgidir. İnsan sevgi olmayınca yalnız kalıyormuş. Bir olamıyormuş, cem olamıyormuş. Hep bir ayrılık hikayesi yazıyormuş kendi kitabına, kendi kalemiyle.
Teker teker gözden düşenleri altını çizerek not alıyormuş. Oysa sevse, sevilse dünyaya bambaşka bir açıyla bakacak. Bambaşka diyarlara, bambaşka masallara adım atacak. Sevmek ve sevilmek insana verilmiş iki önemli nimetten biridir. Ve insan sözüyle değil kalbiyle severse daha mutlu oluyormuş. Ve hayata daha bir mutlu bakabiliyormuş. İşte mutluluğun sırrı burada. Sevmek ve sevebilmek. Gerçekten sevmeyi ve sevebilmeyi başardığımız an, hayatın bize attığı tekmelere gardımızı aldığımız andır. Vesselam.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.